Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine teknoloji harikası olan Titan Ger dört yüz Smart cihazımızın paket içeriğini, sistemlerini ve nasıl kurulduğu ile ilgili detayları hep birlikte göreceğiz. Hadi gelin kutuyu hep birlikte açalım. Görmüş olduğunuz gibi çanta yine burada nakışlı bir şekilde geliyor. Ger markasına ait olduğu. Şurada da suni bir dokunuş var. Gayet çantası da oldukça kullanışlı. Bu çantayı aynı zamanda sırt çantası olarak da kullanabiliyorsunuz arka kısmındaki kayışlardan. Evet, bunu arazide çok rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Böylelikle cihazınız sağlıklı bir şekilde taşınmış olur. Evet, cihazımızın açtığımız zaman burada bizi şöyle yine koruma e, karşılıyor. Şurada bir adet garanti sertifikası dediğimiz şöyle sert bir kartımız var. Şöyle bıraktım. Evet, burada otuz otuz çapında e, dedektör başlığımız mevcut. Biliyorsunuz bu cihaz üç sistemde çalışan bir cihaz. V L F sistemi de mevcut. Şöyle bir çantayı bir kenara alacağım. Buradan yavaş yavaş alacağım. Evet, üretici firma e, bazen aksesuarları değiştirebiliyor. Bu bugünkü şartlarda mevcut paket içeriği bu şekilde. Sensörümüz, alan tarama sensörü, iyonik sensörümüz. Evet, şarj adaptörü, araç içi şarj adaptörü, başlık bağlama kiti ve kulaklık kablosu. Yine şurada iki adet kablomuz. Alan tarama modülünde kullanacağımız zaman tutma elceği. Alan tarama anteni için burada yardımcı bir aparat. Alan tarama çubuğumuz. Evet, olmazsa olmazımız iki tane anten. Şöyle bırakalım. Evet, katlanabilir, özür dilerim, e, uzatılabilir, ayarlanabilir bir şaftımız mevcut dedektör için. Şöyle bıraktım. Son olarak bu paketin starı Titan dört yüz Smart ünitemizi de böyle aldık. Paket içeriğini şöyle tekrardan gözden geçirecek olursak, totalde üç sistemde çalışan cihazımızın paket içeriği bu şekilde. Gelin sırasıyla bu sistemlerin e, hangi parçalarını hangi modda kullanıyoruz birlikte görelim. Cihazımızı iyonik sistemde kullanacağımız zaman ihtiyacımız olan üç parça: Titan dört yüz Smart ünitemiz, tutma elceği ve iyonik sensörümüz. Kurulumunu yapalım, çok kolay. Şurada görmüş olduğunuz yere şaft tutma elceğini bu şekilde bağlıyoruz.
İyonik sensörümüzde beyaz noktalar kesişecek şekilde denk getirince bu şekilde yerine oturuyor. Sonrasında sensörümüzün bağlantısını buradaki plastik somon yardımıyla hallediyoruz. İyonik anteninizi isterseniz bu şekilde açabilirsiniz. Cihazımızı açtık. Açtığımız gibi burada bizi bir takım uyarılar mevcuttur. Bunları ana ekranda görebilirsiniz. Cihazımız açıldığında Settings kısmı ayarlar oluyor. Cihazımız aynı zamanda dokunmatiktir. Geri çıkmak istediğiniz zaman buradan çıkabilirsiniz. Burada dil seçeneklerini görebiliyorsunuz. Şu anda cihazı kullanabileceğimiz en uygun dil İngilizce olduğu için İngilizce seçtik. Sistemlerde iyonik sensörünüzü taktığınız zaman sistemlere girdiğinizde otomatikman sistemi tanıyıp kendisi iyonik sisteme geçiş yapacaktır. Dilerseniz siz de ortaya basıp geçiş yapabilirsiniz. İlk etapta cihazınızı şu şekilde tutup kalibrasyon ayarını yapabilirsiniz. İlk aramayı yaptığınızda anten tamamen açık bir vaziyette. Bu şekilde sağa sola, aşağı yukarı, arazide herhangi bir ses, herhangi bir sinyal var mı? Onu alacaksınız. Burası cihazın hassasiyet kısmı. Hassasiyetini arttırdığınız zaman daha fazla mesafelere gider. Burada da aldığınız hedefin sinyalinin güçlülüğünü, kuvvetliliğini görürsünüz. Yani ne kadar kuvvetli olduğunu görebilirsiniz. İyonik sistemde bu şekildedir. Titan dört yüz Smart cihazını alan tarama modunda kullanacaksanız ihtiyacınız olan parçalar bu şekilde. Kurulumu çok kolay. Hep birlikte görelim. İlk etapta tutma elcek kısmını yerleştirdik. Sonra sensörümüzün buradaki beyaz noktası kesişecek şekilde denk getirdik. Evet. Vurduk. Daha sonrasında burada antenlerimiz var. Bu antenlerimizi de iki anten de aynı olduğu için hangisini ne tarafa takarsanız takın fark etmiyor. Bu antenlerin şu şekilde kurulumunu yaptıktan sonra bunun kurulumunu yapacağız. Tabii ilk etapta bunun soketine yerleştirelim. Evet. Sonrasında buradaki antenimizi buraya taktık. Şu anda cihazımız Titan dört yüz Smart cihazımız alan tarama modülünde arama yapmaya hazır. Gelin arayüzünde nasıl çalıştığına bakalım. Cihazımız şu anda alan tarama modülünde hazır vaziyette. Açma düğmesine bastık. Burada bizi bir takım uyarılar karşılar. Sonrasında cihaz açılır.
Evet, sistemler kısmından Long Range yani alan tarama modülüne geçiş yapıyoruz. Burada arama yapmak istediğimiz, arama, e, bulmayı istediğimiz hedefi seçiyoruz. Altın, gümüş, bakır, e, nugget parçası dediğimiz küçük altın parçacıkları, cavity, boşluk, bronz dedi. Yine bronz anlamında. Örnek verelim, gold yani altın aramak istiyoruz. Buradan seçince bu şekilde bir arayüz geliyor. Dikkat edin, sensör yönü hareket ettikçe buradaki kadran da o yönde hareket eder. Ve bir hedef tespit ettiğinde ses yoğunlaşır. Bizi yönlendirecek olan kısım üst taraftaki anten. Şu anda range kısmı aradığı menzil yani mesafe. Mesafe dilerseniz artı ile buradan arttırabilir veya buradan azaltabilirsiniz. Bu kısım sense dediğimiz hassasiyet. Cihazın hassasiyetini de buradan arttırabilirsiniz. Alan tarama sistemi de bu kadar basit. Tamamen antenin sizi yönlendirmesiyle hareket ediyorsunuz. Titan dört yüz Smart modelimizin V L F modu ile çalıştığını biliyoruz. üç sisteminden bir tanesi bu. Dedektör olarak kullanabiliyoruz bu cihazı. Gelin hep birlikte dedektör sisteminin kurulumunu yapalım. İlk etapta başlık kurulumu yapacağız. Evet, bu şekilde kurduktan sonra buradaki rakorlardan dilediğiniz gibi uzatıp kısaltabilirsiniz. Kadraja sığması için biraz kısa tutuyorum. Kabloyu cihazın şaft kısmı dediğimiz bu boru kısmına bu şekilde dolarsanız eğer dedektör başlığınız kablodan etkilenmez. Böylelikle daha sağlıklı bir arama yaparsınız. Şöyle kablom biraz uzun kaldı şaftı kısa tuttuğum için. Şimdilik şöyle doluyorum. Evet. Burada yapmam gereken diğer aşama yine buradan cihazımı buradaki rayına oturtturmak. Oturtturduktan sonra soket girişimi yine burada da beyaz bir noktayla işaretlenmiş. Ünite üzerine denk gelen yere kesiştiği yerde bağlıyorum. Sonrasında soketimi güzelce sıkıyorum. Şu anda cihazım V L F dediğimiz dedektör sisteminde kullanıma hazır. Tabii şuradaki şaftları iyice sıkmak gerekiyor. Ünitenin oynamaması için de buradaki vidadan paket içerisinde gelecek olan alyan yardımıyla bunu sabitleyebilirsiniz. Bunun şaft kısmını şu şekilde Sıkıca sabitledik. Evet. Cihazımız dedektör sisteminde bu şekilde görünür. Şöyle yaklaştırayım kameraya. Gelin dedektörün arayüzünü görelim. Açma tuşuna bastık. Cihazımız açıldı. Yine bu bir takım uyarılar ekranda göreceksiniz. Sistemler kısmından otomatikman giriş yaptı. Girmemiş olsaydı yine V L F sistem dediğimiz sistemden giriş yapabilirsiniz. Buradaki ekranı hemen tanıtalım. Burada görmüş olduğunuz yeşil kadran demir içermeyen hedefler, kırmızı kadran demir içeren hedefler. Cihazın hassasiyet ayarını buradaki artı eksi tuşlarıyla artırıp azaltabilirsiniz. Cihazı doğrudan şuradaki çarpı işaretiyle demire açıp kapatabilirsiniz. Şu anda Ignore Iron demire kapalı, Allow Iron demire açık. Bir hedef tespit ettiğinizde hedef eğer demir içeren bir hedefse buradaki kadran daha fazla yükselir. Ama değerli bir hedefse bu sefer buradaki kadran yükselir. Bu şekilde tespit ettiğiniz hedefin değerli veya değersiz olduğunu anlayabilirsiniz. Ayarlar kısmında cihazın sesini azaltıp arttırabilir veya açıp kapatabilirsiniz. Cihazın ekran parlaklığını arttırıp düşürebilirsiniz. Geri tuşuyla çıkış yaptıktan sonra kulaklığınıza bağlanmak için kablosuz kulaklığa yukarıdaki kulaklık simgesine bastığınızda Bluetooth devreye girer. Aynı zamanda kulaklığınızda da Bluetooth düğmesine basmanız gerekir. Bu şekilde bu ayarlar kısmı kısa yol. Dilerseniz ekranlardan da şöyle ayarlar kısmına giriş yapabilirsiniz. Yapmak istediğiniz seçimleri OK tuşuyla onaylayabilirsiniz. Sizlerle birlikte Titan Ger dört yüz Smart cihazımızın üç sistemini tanımış olduk. Bu muhteşem cihaza sahip olmak isterseniz açıklamalarda yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımızdan destek alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.